Evet arkadaşlar, e, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte I D M Internet Download Manager'ı e, bugün sizlerle full sürüm yapmayı öğreteceğim. Göstereceğim. E, arkadaşlar I D M e, full, bir dakika şöyle ayıralım. Full sürüm yapma diyoruz. Ha, yanlış yaptık. E, şöyle yapacağız arkadaşlar. Şurayı sileyim. Evet, şöyle yazdıktan sonra şu full program indir nokta com'un giriyoruz arkadaşlar. Tıkladık arkadaşlar. Bekleyin biraz. İki tane video attığım için arkadaşlar. E, o yüzden biraz yavaş internet. Evet arkadaşlar, böyle bir sitemiz var. Bu sitemizin en altına doğru iniyoruz. Ve e, buranın R A R şifresi sıkıştığımız menzilmiş, şifre menzil. E, evet arkadaşlar, buradan alttaki şeye tıklıyoruz. Alttakine sakın unutmayın, üsttekine tıklamayın arkadaşlar. Buradan alttakine tıklıyoruz. Çeviriyorum. Aa, onun önemi yok arkadaşlar. Sonra buradaki yere tıklayıp buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Evet, buraya. İnternetim yavaş. Evet arkadaşlar, dimdik geliyor bende. Ee, buradan indir diyoruz. Evet arkadaşlar, burada iniyor. Ee, bir dakika. Evet arkadaşlar, bir önceki şeyimde Bandicam e, yapmıştık. Ee, bugün de sizlerle birlikte I D M'yi yaptık arkadaşlar. Bunların full sürümü biraz sıkıntı çıkartan bir programlar. E, çok işe yarayan programlar. En azından ben benim çok işime yarıyor arkadaşlar. Sizin de işinize yarayacağını umuyorum arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, klasörü aç diyorum I D M ile. Evet arkadaşlar, bunu şöyle sürükleyip buraya atıyorum arkadaşlar. Şimdi bunu buraya çıkart dedim. Buraya çıkartıyor arkadaşlar. Internet Download Manager. Ee, evet arkadaşlar, çıktı. Böyle arkadaşlar. Bunu dimdik kurduğunuzda her şey tamam olarak ee, var arkadaşlar. Ee, her şeyini e, full e, yani şu anda şöyle bir şey söyleyeyim. Bu dosyanın içerisine her şeyini fullenmiş şekilde atılmış. Yani hiçbir şey, her şey e, istediğiniz gibi, hani hiç e, Keymaker gibi falan e, filan dosyalarla hiç uğraşmanıza gerek yok arkadaşlar. Dimdik istediğiniz gibi şey yapabiliyorsunuz hani. E, hemen kurduğunuz anda kendince otomatikleşiyor. Bir de şöyle bir şey sana açıklayacağım arkadaşlar. Bunu kurduk. Varsayalım kurduk arkadaşlar. Böyle geliyoruz. Burayı açtık. Ondan sonra arkadaşlar e, şöyle yapıyorum. Buradan e, diğer araçlar diyorum. Ha, yanlış dedim. Ha, diğer araçlar, uzantılar diyorum arkadaşlar. Uzantılarım açık benim şu anda. Evet arkadaşlar, uzantılara girdik. I D M'nin şöyle geliyoruz. Belki ben attım ya, ondan belki çıkmayabilir ama sizde çıkacaktır. Bir dakika, hangi dosya? Ee, Bir dakika. Evet arkadaşlar. Ha. Şurada e, I D M büyük harflerle bir şey olacak. Ben attığım için arkadaşlar çıkmıyor. Ee, arkadaşlar e, öyle bir video da çekeceğim arkadaşlar. Siz, e, siz sıkıntı yapmayın arkadaşlar. Öyle bir video da çekeceğim. Hani bazılarını da şöyle göstermiyor. E, bir dakika göstereyim arkadaşlar. Şimdi mesela e, bir tane Google e, şeyinden şöyle açalım. E, ya da arkadaşlar ben size bu videonun başka bir video çekerek bunu da size aktaracağım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar e, dediğim gibi bunu kurduğunuzda dimdik gerçekleşecek arkadaşlar. Ve bir sonraki videomda izlerseniz nasıl e, bu bu dosyayı indir e, şeyini çıkartacağımızı da size göstereceğim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. E, her şey için sağ olun arkadaşlar. Yorumlarınızı da esirgemeyin arkadaşlar.